Milyon demiştim ya. Siz deyin üç milyon, ben diyeyim beş milyon. Ah, bizim yatak odasında bir kutu buldum. İçinde en az beş yüz binlik mücevher var. Ortada duruyor. Al koltuğun altına çık dışarı.
Niye almadın?
Beş milyon dururken beş yüz bin alınır mı salak?
Ee, şimdi ne zaman oluyor bu iş?
Bu gece.
Bu gece, bu gece mi?
Bu gece mi?
Hı hı. Bunaklar ayılmadan işi bitirmek lazım. Dün gece yakalanıyordum az daha. Allah'tan ikisi de o kadar saf ki. <laughs> O kadar iyi davranıyorlar ki bize. Biraz daha kalsam acımaya başlayacağım moruklara.
Boş versene sen. Senin benim gibilerin sırtından kazanılmıştır o paralar.
Saat on ikide kamyoneti yalının kapısına çekersiniz. Ben dışarıda olacağım. Yarım saat yeter işi bitirmeye, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hoş geldiniz çocuklar. Arkadaşların mı?
Arkadaşlarım, geçerken uğrayalım demişler. <laughs> Acemilik. Elektrik düğmesinin yerini bulamadım.
Ben de iyi saatte olsunları çişe götürmüştüm. <laughs> Buyursanız. Şöyle buyurun çocuklar.
Girin, hadi.
<laughs> İyi oldu, benim de uykum kaçmıştı zaten. <laughs>
Zahmet ettim büyük anne.
Ne zahmeti.
Buyurun büyük baba.
Teşekkür ederim, ben içmeyeyim evladım.
Ah, ben de içmeyeyim. Elimle yapmıştım vişne likörünü. Hiç tatmadık. Size kısmetmiş. Bakalım beğenecek misiniz? <laughs>
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ee, biz müsaade istesek.
Daha erken çocuklar. Ne güzel oturuyorduk.
Birkaç gün sonra Teşvikiye'ye taşınıyoruz. Oraya da bekleriz, eviniz sayılır, unutmayın. <laughs>
Siz rahatsız olmayın. Ben çocukları bahçe kapısına kadar geçireyim.
Geleceğiniz günü Celal'e haber verirseniz kabak tatlısı yaparım size el cihazımla.
Yarın gece ikide uyku ilacı koyacağım yemeklerine. Hadi güle güle çocuklar, çok sevindim geldiğinize. Gene beklerim. İyi geceler!
Hmm, olan bizim beş yüze oldu.
Moruklar uyku hapını aldılar mı, yarın gece bu iş tamam, görürsünüz.
He.
E, saat kaç oldu ya?
Saat mi? Aa, aa! Saatim uçmuş.
Kolunda mıydı?
Yahu girerken bakmadık mıydı?
Aa, cüzdanım yok benim.
Ha?
E, üç yüz lira vardı cebimde.
Ha.
Yahu ne zaman düşürdük biz bunları?
Ay, yoksa çaldırdık mı?
Kısa günün kârı paşam. <laughs>